Merhaba, kanalımıza sefalar getirdiniz. Dünya üzerinde otuz dört farklı ırktan beş yüz milyondan fazla evcil kedi bulunmaktadır. Kedilerin kendilerine has fiziki özellikleri ve karakterleri bulunmaktadır. Ama genel olarak sahip oldukları eşsiz özelliklere sahiptirler. Bunların birçoğu aslında siz kıymetli sahipleri tarafından bilinmektedir. Fakat fazla bilinmeyen, kedilerin şaşırtıcı ve ilgi çekici on beş hususi durumunu sizler ile beraber inceleyeceğiz. Haydi videomuzun devamını izleyelim ve kedilerin ilginç özelliklerini görelim. bir. Kedilerin kalbi insana oranla ortalama iki kat daha süratli atmaktadır. Yavru kedilerde nabız dakikada yüz yetmiş iki yüz içinde atarken, erişkin kedilerde ise bu sayı yüz yirmi yüz kırk arasındadır. Bu sayı insanlarda altmış yüz içinde normal kabul edilmektedir. iki. Kediler de insanoğlu şeklinde rüya görürler. Evet, kediler de tıpkı insanoğlu gibi uyuduklarında düş görebilirler. üç. Kediler iki yüz derecelik görüş açısına sahiptirler. İyi bir avcı olarak tanıdığımız kedilerin görüş açıları insanlara kıyasla değişim göstermektedir. İnsanlarda ileriye doğru bakış açısı yüz seksen derecedir. Yani kediler insana oranla daha geniş bir görüş açısına haizdir. dört. Kediler deniz suyunu içebilirler. Genetik bileşim yapıları ve organ fonksiyonları kedilerin deniz suyunu içmelerine olanak verebilir. Gelişmiş böbrek yapıları deniz suyunu kolayca filtreleyebilir. beş. Kedilerin duyma fonksiyonları oldukça iyi çalışır. Kediler köpeklerden ve insanlardan daha iyi kulak yapısına sahiptirler. Bu gelişmiş kulak yapıları sayesinde bizim duymadığımız çoğu sesi duyabilirler. Bu sebeple kedinizle yüksek sesle konuşmanız onu tedirgin edebilir ve strese sokabilir. Kedinizle yumuşak ve fısıltılı seslerle konuşmanız onun çok hoşuna gidecektir. altı. Kediler, insanlara oranla karanlıkta beş kat daha iyi görürler. Kedilerin avcı özelliklerinden yazımızda bahsetmiştik. Gelişmiş gözleri hem karanlıkta hem de aydınlıkta kolaylıkla avlanabilmesine olanak verir. Az ışıkta görüşü kolaylaştıran çubuk hücreleri insana oranla oldukça daha fazladır.
Bu fark kedilerin en düşük ışıkta en iyi görüşü yapmalarına olanak sağlıyor. yedi. Kediler sudan korkarlar ama bir tanesi hariç. Kediler banyo yapmayı ve yüzmeyi sevmezler. Bunun sebebi çoğunlukla yavru iken maruz kaldıkları travmatik sebepler olabilir. Bütün gün kendini temizleyen titiz huyları da bu şekilde hissetmelerine sebep olabilir. Fakat Van kedisi bu gruba dahil değildir. Dünyada ancak Van Gölü havzasında yaşayan bu kedi türü hem de iyi bir yüzücüdür. sekiz. Kedi ve insan beyni fiziksel olarak yüzde doksan iki oranında benzerlik gösterir. Bilimsel araştırmalara göre kedilerde tıpkı insanoğlu gibi loblar ve kıvrımlar bulunmaktadır. Fakat daha küçüktür. Bütün bu özelliklerinden dolayı genetik olarak insan beynine en fazlaca benzeyen beyin kedilere aittir. dokuz. Kedileri kısırlaştırma ameliyatı ortalama ömrünü yüzde altmış oranında arttırmaktadır. Çoğu insan kısırlaştırma ile alakalı yanlış bilgilere sahiptir. Kedileri kısırlaştırmak olumsuz bir işlem değildir, aksine sağlıkları için birçok katkısı vardır. on. Dilleri tatlı şeyleri anlayamazlar. Dillerindeki reseptörler tatlı ve şekerli besinleri algılayamaz. Yani tatlı duyuları yoktur. on bir. Ömürlerinin yüzde altmışı uyku ile geçer. Her kedi sahibine bu madde çok tanıdık gelecektir. Gün içinde ortalama on beş saatini uyuyarak geçiren kediler uykucu lakaplarını almışlardır. on üç. Kedilerin kemik sayısı insandan fazladır. Bir insanda iki yüz altı tane kemik ve otuz üç omurga bulunurken, kedilerde bu rakam iki yüz doksan kemik altmış adet omurga şeklindedir. on dört. Kedilerin burun yüzeyleri benzersizdir. İnsanlardaki parmak izi nasıl benzersiz ise kedilerin de burunları öyledir. Dünyadaki her kedinin burun yüzeyi birbirinden farkına varır. İnsanlardaki parmak yüzeyinde bulunan kıvrımlar ve çukurların bir benzeri kedilerin burunlarında da bulunmaktadır. on beş. Kediler dünyanın en sempatik canlılarıdır.